Nihayet Ilgaz'ın ölüm senaryosunun zamanı yaklaştı. Tatilden önceki son bölümde bu konuyla ilgili bomba sahneler bizi bekliyor. Ölen gerçekten Ilgaz Kaya mı olacak? Bu konuda geçtiğimiz bölümde çok kritik bir detay verildi. Öte yandan Ilgaz, Parla'nın yurt dışına kaçırılmasını engelledi ama Ceylin tarafından büyük bir hayal kırıklığına uğratıldı. Bu ikilinin arasındaki her şey bitecek mi? Ilgaz'ın tepkisi ne olacak? Tabii bir de Ceylin Ilgaz ikilisini bekleyen bir sürpriz daha olacak. Bunun yanı sıra Yekta'nın yaptığı büyük bir plan daha işlerin gidişatını tamamen değiştirecek. Ömer'in senaryosu ise herkesi şok edecek. Birazdan tüm bunlardan ve daha fazlasından kısaca bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Önümüzdeki bölümden sonra Yargı dizisi yılbaşı tatiline girecek ve 2 hafta ekranlarda olmayacak. 25 Aralık Pazar günü yayınlanacak olan bölümün ardından bir sonraki bölüm 15 Ocak Pazar günü yayınlanacak. Şimdi ilk olarak geçtiğimiz bölümün son sahnesiyle başlayalım. Ilgaz tüm değerlerinin hiçe sayılmasının yanı sıra Ceylin tarafından söz verildiği halde kandırılarak büyük bir hayal kırıklığına uğradı. En önemlisi ise Ilgaz'ın daha önce hiç görmediğimiz öfkeli tarafını göreceğiz. Evet, Parla'nın kaçırılması engellendi. Bu konuda gerekenler yapılacak ve Merdan dışarı Parla içeri senaryosu devreye girecek. Fakat bu olay başta Ilgaz ve Ceylin olmak üzere herkesin hayatını derinden etkileyecek. İki bölüm öncesi Ilgaz'ın nefretinin sevgisinden daha şiddetli olduğunu öğrenmiştik. Hatta Ilgaz'ın gerçekleri anladığında herkesi hayatından silebileceğinin sinyali verilmişti. Ve şimdi tam da bu noktaya geldik. Başta Ceylin olmak üzere birçok kişi Ilgaz'ın öfkesiyle ve sert yüzüyle karşı karşıya kalacak. Ilgaz tıpkı soyadı gibi bir kaya olup herkese çarpacak. Adalet konusunda kendi ailesi dahil hiç kimseye taviz vermeyen Ilgaz, kendi değerleri ve bildikleri doğrultusunda hareket etmeye devam edecek. Ceylin ise Erguvan ailesi için hem kendi evliliğini hiçe saydı hem de çok sevdiği Ilgaz'ı kaybetmenin eşiğine geldi. Kısacası Ilgaz ve Ceylin için yeni bir dönem başlıyor. Fakat her ne kadar bu ikilinin arası ileri derecede bozulacak olsa da bu durumu yumuşatacak bir sürpriz senaryo var. O da öncesinden de bahsettiğimiz gibi Ceylin'in hamilelik senaryosu. Yeni bölümlerde Ceylin'in hamileliği ortaya çıkacak ve bu durum Ilgaz'la arasını düzeltmek için bir şans olacak. Fakat öncesinde 6 ay sonrasında yaşanan Ilgaz'ın ölüm senaryosu konusu var. Şimdi gelelim bu konuya. Geçtiğimiz sezondan bu yana bölümler geçti, zaman aktı ve nihayet çarpıcı senaryoya çok yaklaştık. Gerçekten de Eren'in dediği gibi Ceylin Ilgaz Kaya'ya kıyıp onu öldürdü mü? Bu konuda önceki videolarımızda ölen kişinin Ilgaz olmayacağını belirtmiştik. Hatta geçtiğimiz bölümde çok kritik bir detay verildi. Ceylin Yekta ile tartışırken bir gün birini öldüreceksem o sen olacaksın dedi ve çok ince bir spoiler vermiş oldu. Bu olayda ölen Yekta mı olacak? Hatta 6 ay sonrasında Ceylin Ilgaz'ı değil başka birini öldürdüğünü söylemişti. Bu kişinin Yekta olma ihtimali giderek artıyor. Asıl bomba ise bu olayın içinde Yekta'nın oğlu Ömer'in de olacak olması. Bir ihtimal Ömer'in annesinin intikamını almak için Yekta'nın karşısına çıktığını ve ondan nefret ettiğini düşünüyorum. Hatta geçtiğimiz bölümde Yekta yerdeyken Ömer sanki onu boğmak istiyormuş gibi bir hareket sergiledi. Kısacası bu sakin görünümlü Ömer'den büyük bir psikopatlık çıkacak. Eğer ölecek olan kişi Yekta ise Ceylin ve Ömer'in Yekta'ya karşı işbirliği yapma ihtimali bile var.
Ömer'in bu senaryoda parmağının olacağı çok net. Şu anki sakinliğinin sebebi ise bomba senaryonun henüz gelmemiş olması. Üstüne bir de Ömer Ceylin'e takıntılı aşık olursa işte o zaman yeni psikopat karakterimiz Ömer olmuş olacak. Ancak bunlardan önce Yekta bomba planlarına devam edecek. Şimdi gelelim Yekta'nın yaptığı şok plana. Bir yandan Ceylin'in ve diğerlerinin mutsuz olması için elinden geleni yapan Yekta, bir yandan da yerini sağlama almak istiyor ve bu konuda devreye Haluk planını soktu. Yekta kendisine sürekli baskı yapan Haluk'tan kurtulmak için ince bir plan yapıp bir adam tutarak gazeteciyi öldürttü ve büyük ihtimalle bu olayı Haluk'un üzerine yıkacak. Haluk'un olay yerine gitmesiyle Yekta bu planında da başarıya ulaştı diyebiliriz. Fakat elbette hep kazanan taraf Yekta olmayacak. Onu da bekleyen kötü sürprizler olacak. Bunlardan önceki videolarımızda bahsetmiştik. Diğer yandan Çetin Aylin'i dolandırdı ve dolandırmaya devam edecek. Şimdi sırada ev parası var. Daha önce Neva'yı takip ederek Cüneyt'in paralarını hortumlayan Çetin, şimdi de Aylin'e çok büyük bir darbe daha vuracak. Erguvan ailesinin tüm bu yaşanan olumsuzluklardan sonra berbat günler beklemeye devam ediyor. Bakalım bu aileye kim çare olacak? Tüm olanlardan sonra durumlar nasıl düzelecek? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Kaçırmamak ve anında izlemek için bildirimleri mutlaka açalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.